Işığa ne oldu ki? Yerde ne işin vardı senin?
Sen iyi misin?
Neden yere oturdun Thapki?
Böylece ellerine basabilesin diye. Göremiyor musun? Bak ne kadar canı yandı.
Diline sahip ol Bihan. Ben senin yengenim.
Madem yengemsin öyle davran. Neden sana kötü davranmama sebep olan şeyler yapıyorsun?
Diline dikkat et Bihan. Ellerine basmaya meraklı değilim ben. Karanlıktı ve göremedim ama ellerine bastığımı söyleyebilirdi. Oh, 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 oh. O konuşamıyor değil mi? Ne de olsa sesini kaybetti.
Ben şimdi...
Gidelim Thapki.
Dur Thapki. İyi misin canım? Dur bakayım. Ay, çok fazla kanıyor. Canın yanıyor mu? Bana söyleyemiyorsan o zaman el işareti yap. Biliyor musun Thapki? Bu benimle yaşaman için en iyi yol. Çeneni her zaman kapalı tutmak. <laughs> Affedersin. Çok konuştum değil mi? Haklısın. Çok mutlu hissediyorum. Kendimi huzurlu hissediyorum. Çünkü kekeleyen sesini duyamıyorum ve bu hoşuma gidiyor. Buna bayılıyorum. Keşke, keşke sihirli bir değneğim olsaydı. O zaman konuşmanı sonsuza kadar engellerdim Thapki. Merak etme. Bazen sihirler gerçekleşir Thapki. Bugünlerde Tanrı bana çok cömert davranıyor. Sense... Aha, hiç fena değil. Aferin sana. Dikkatli olsan iyi, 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 iyi olur.